Bana soracak olursanız ben FPS oyunlarını bilekten oynuyorum. Öyle alıştım, öyle kolayıma geliyor. Merhaba, ben Osman. Oyun Kütüphanesi kanalının sahibi. Değişik bir isim gibi gelebilir lakin evet bu benim adım. Zamanında adım Fumi Gaming'ti. S4 LOG ya da S4 Lich adında bir Fumi topundan gelmekte. Çocuk devesi ismi öyle kaldı. Ve Fumi Gaming oldu. Osman Fehmi Sözarı olsun dedim. Beğenmedim. Steam'den oyun oynuyorum. Oyunlarımı Steam kütüphanesinden oynuyorum dedim. Steam kütüphanesi yapayım dedim. Çok saçma buldum. En son ise oyun kütüphanesine karar kıldım. Ve sizlerin huzuruna oyun kütüphanesi olarak çıkmaktayım. Kanalın ilk videolarına bakacak olursanız da bunu rahatlıkla da görebilirsiniz. Neyse, konumuz bu değil. Bugün sizlere önemli ve kritik bir soru soracağım. Sizce FPS oyunları bilekten mi oynanmalı yoksa kol ile mi oynanmalı? Çünkü çoğu insan FPS oyunları oynarken kolunu kullanarak oynuyor. Daha doğrusu kolunu hareket ettirerek oynarken kimi zaman çoğu insan da bileklerini hareket ettirerek FPS oyunları oynamakta. Böyle bir giriş yapmak istedim. Dikkat çekici ve ilgi çekici olmak istedim. Çünkü kanala 3 aydır video atmıyorum. Herkes de soruyordur diye düşünüyorum. Onun için bunun açıklamasını yapmak istedim. Arkadaşlar değişik bir giriş yapmak istedim. Arkadaşlar farklı bir giriş yapmak istedim. Farklı bir şeyle karşınızda olmak istedim. Ama bunu merak ediyorum. Kaç kişi... Oğlum ben niye satın alamıyorum bir şey ya? Kaç kişi oyun oynarken bileğini kullanıyor? Kaç kişi oynarken kolunu kullanıyor? Bunu gerçekten merak ediyorum. Şaka bir yana gerçekten merak ettiğim bir soru. Oyun oynarken ve daha çok FPS oyunu oynarken bilek mi oynuyorsunuz yoksa hani kolunuz mu kullanıyor? Yani bazıları koluyla oynuyor. Bazıları bileğini, sadece bilek ama bak kol merak ettiğimden sordum. Evet arkadaşlar kanala 3 aydır ya silah alamadık ya yine. Kanala 3 aydır video gelmiyor arkadaşlar. Enteresan, değişik bir şekilde karşınızda olmak istedim. Kanala video gelmiyor. Hani sürekli kanala gelmiyor, video gelmiyor. İşte video çekemiyorum. İşte şunları yapacağız, bunları yapacağız diyorum ama dikkatinizi çekecek bir şekilde bunları hiçbir zaman anlatamadım. Bu sefer onları anlatmak istiyorum. Arkadaşlar ve bazılarınız da sormuş işte abi. Hani sohbetini muhabbetini çok sevdim. İşte hani ne işle uğraşıyorsun gibisinden sorular yöneltmişler. Ben de bunları cevaplamak istedim. Hem sohbet muhabbet eşliğinde hem de deatmatch rekabetçi öncesi sizlere söylemek istedim.
Ah, kaçırdım. Satın alamıyorum. Gıcık ediyor beni. Öğrenmedim. Arkadaşlar ben dijital baskı ve matbaacılık diyebilirsiniz. Dijital baskı diyebilirsiniz. Her şey diyebilirsiniz. Aklınıza ne geliyorsa. Ben dijital baskı ve reklamcılık sektöründe çalışıyorum. Ve bu aralar çok yoğunum. Şimdi seçim gününde olmasından ötürü biz dükkanda harıl hurul çalışıyoruz. Dükkanda harıl hurul çalıştığımızdan ötürü oyun oynamaya, video çekmeye, işte vakit ayırmaya vaktimiz kalmıyor. Gerçekten vaktimiz olmuyor. Yoğun oluyoruz, çalışıyoruz, koşuşturuyoruz. 7/24 koşuşturuyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, geçen ay 20 gün, 21 gün boyunca sadece eve hafta içi ve hafta sonu, pardon, eve ya bir yandan oynayınca bir yandan konuşmak zor oluyor gerçekten. Yani 21 gün boyunca eve sadece uyumaya geldim. Hani uyuyorum, eve gidiyorum, uyanıyorum. İnsan değil mi bu? Aynen. Hani uyuyorum, işe gidiyorum, uyanıyorum. Sonra işe geri gidiyorum. <clears throat> Çok büyük, gerçekten yoğun tempoda, tempo yok, çok yoğun tempoda çalışıyoruz ve çalışmaya devam ediyoruz.
Kanala video gelmesinin sebebi ondan dolayı. Hani bir de ben böyle dikkat çekici bir şekilde giriş yapmak istedim. Birazcık da deatmatch oynayarak ısınmak istedim. Rekabetçi gireceğim. Isınmak istedim. Birazcık sohbet muhabbet edelim. Hadi be. Ha. Yani iş güç koşturmacı öyle olunca öyle oluyor arkadaşlar. Ne oyun oynamaya fırsatınız oluyor. Ne başka bir şey yapmaya fırsatınız oluyor. Yani eve oturup ailecek dizi izlemeye bile vaktimiz olmuyor. Onu bırakın oyun oynamak, video izlemek, video seyretmek hiçbir şekilde imkan olmuyor. Ya imkanların olmuyor abi. Yani ben geçen ay 100 saat mesai yapmışım yani. Bu da nereden baksan 3-4 güne tekabül ediyor. Burada biri doğdu ama nerede doğdu bilmiyorum. Aa, öldü sandım, bıraktım. Çık bakayım. Çık. One tap yiyeceksin, çık. O ne lan? O ne abi? Koşarak vuruyor. Bir yandan çalışmak, bir yandan Dönemedim. Aa. Çalışmak bir yerden sonra gerçekten yoruyor insanı. Ama mecburuz. Çalışmamız gerekiyor. Koşturmamız gerekiyor. Ben bu arada adam vuramıyorum. Şunu reloadlayayım da biri gelir. Korktum oğlum. Bundan sonra rekabetçi. Oğlum pompalı var ya. Saçma sapan bir şey ya. Mermi azdı. Böyle arkadaşlar. Birazcık sohbet muhabbet etmek. Sohbet muhabbet etmek istedim. Açıklamak istedim. Ama görüşlerinizi bildirin bu arada. Ne almışız? Suikastçı. Oyunları, FPS oyunlarını elle mi oynuyorsunuz? Bilekle mi? Yorumları bekliyorum. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.